Acı gerçek şudur. Top gençlerin yüzde yetmiş üçü ben geleceğimi başka bir ülkede görüyorum diyor. Göç etmek istiyorum diyor. Öğrencisi, diplomalı, diplomasızı, işsizi, işçisi. Gençler göç etmek istiyor bu toplumun geleceğidir. Sadece bir tablo göstereyim size. Basından çıktığı için Ağrı'da elli bin Kürt genci Kanada'ya göç etti diyor. Sadece Kürtler Kürt genci mi göç ediyor? Kürt genci ekonomik ve siyasi nedenlerle göç ediyor. Ama Tokat merkezli Bozkır, Trabzon merkezi Karadeniz ve hatta Trakya'da gençler harıl şebekelere binlerce dolar vererek batıya göç etmeye çalışıyorlar. Ve ilginçtir. Dün, dün Rize, Trabzon, Ordu'da kendi aralarında Kürtçe konuşan, Kürt mevsillik işçilerine saldıran aynı gençler Avrupa'da iltica almak için harıl harıl Kürtçe öğreniyorlar. Bu bir tür ironidir.